Evet işte ben manzara diye buna derim ya. Ah. Süper, süper, süper ötesi. Bugün sevgili dostlar Asar Kayası'nın eteklerindeyiz. Şu karşıda gördüğümüz yer Asar Kayası. Rivayete göre Asar dedenin mezarı orada, fakat bizim insanımız rahat durur mu? Durmaz. Gidip orayı kazmışlar. Asar dedenin görmüşler herhalde, bilmiyorum ama ben oraya drone göndermiştim daha önce. Baktım orayı oymuşlar, bir şey yok yani. Muhtemelen Asar dedesinin de mezarının, yani cesedinin orada olduğu bir rivayet, yani hurafe pardon, çıkmamış diye tahmin ediyorum. Şimdi sevgili dostlar bakın. Şimdi rivayet, rivayet şöyle olsa Bizans İmparatorunun bilmem neyi orada yatıyor veya Bizans İmparatoru orada yatıyor veya Ermeni kralının işte mezarı orada falan gibisinden bir rivayet dönse anlarsın. Çünkü Hristiyanlar işte veya o dönemin inancına sahip kişiler şey yapabiliyor, mezarlarına, mezarlarının kömüldüğü yere işte ziynet eşyalarını koyabiliyorlar. Buna istinaden gider açarsın. Yani bir ümitle gider kazarsın yani şey bulmak amacıyla, altın bulmak amacıyla veya takı. Ama sevgili dostlar yani şimdi dede diyoruz biz oraya. Asar Kayası, Asar dedesi. Yani dedenin, bizim geçmişimizdekilerin nerede görülmüş mezarını veya mezarının çevresine gömü koyduğu, zinet eşyasını koyduğu. Üstelik Asar, Asar dedesi yani e, Rabat'ın orada ziyaret diye adlandırdığımız bir yer var. Karabıyık dedenin kardeşi olduğu söyleniyor. Yani Müslümanların nerede görülmüş? Karabıyık dede Müslüman, öyle değil mi? E, Müslümanın kardeşi Asar dede. E, nerede görülmüş? Hangi kaynakta, hangi kitapta ve hangi hikayede Müslümanın mezarına zinet eşyasıyla gömüldüğü? Ya derdin ne senin yani? Lan Allah'ın manyağı lan. Ben şu oraya nasıl gittin sen? Sen neyle gittin? Ne yaptın? Kaz, neyle kazdın? Kazma küreğe nasıl taşıdın oraya? Sapık, zındık, para göz. Öbür tarafa bir şey götüremedin. Yani bunu yapmanın anlamı ne arkadaşlar yani? Şimdi kazmışlar orayı. Şu an bulunduğum konum da e, Horu Yaylası'na yakın bir yer. Manzaralı Kaya diye geçiyor burası. Sağ olsun kim getirmiş bilmiyorum, arkadaşım biri buraya koltuk getirmiş. Vallahi süper, çok rahat. Yaklaşık bir saattir de burada çekim yapıyorum. Buradan ona teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Şimdi bugün değinmek istediğim birkaç konu var.